Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. O vakıa, o kıyamet koptuğu zaman onun meydana gelişini yalanlayacak olan hiçbir kimse yoktur. O kimini alçaltıcıdır, kimini yükselticidir. Ey insanlar! Yer şiddetli bir sarsılışla sarsıldığı, dağlar ufalandıkça ufalanıp yayılmış toz toprak haline geldiği zaman ve siz üç sınıf olduğunuz zaman, artık bir kısmınız ashab-ı meymene, kurtulduğuna bir alamet olarak amel defterleri sağ eline verilenler ki ne mutlu o ashab-ı meymeneye. Ve bir kısmınız ashab-ı meş'eme, amel defterleri sol eline verilenler ki ne bedbaht insanlardır ashab-ı meş'eme. Ve üçüncü kısmınız da